Kerkük'te seçim rüzgarı esiyor. Türkmenler güçlü bir gelecek için sandık başına hazırlanıyor. iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi yirminci sıra adayı Metin Hüsamettin, Kerkük'ün askeri semtinde esnaflarla bir araya geldi. Dükkanları tek tek dolaşan Metin Hüsamettin, esnaflarla samimi sohbetler yaparak Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesine destek çağrısında bulundu. Görüşmelerde yaklaşan parlamento seçimlerinin Türkmen toplumu için taşıdığı önem öne çıkarıldı. Aday Metin Hüsamettin, vatandaşlara seçim merkezlerini ziyaret edip seçmen kartlarını almaları çağrısında bulunarak birlik, dayanışma ve aktif katılımın önemini güçlü bir şekilde vurguladı.
Hay askerinin iki saydındayıq. Yine geldik, yine millet çok güzel karşıladı bizi. Millet heyecandadır. Gedirik, rica edirik, kim seçim kartını almayıp, istemirik bir seçim kartı kalsın merkezlerde. Herkes seçim kartını alsın, hazırlansın. Bayram havasında her gün aynı hakikati deyirik. Bayram havasında seçimimizi gidağın, oyumuzu kullanağın, gençlerimizi unutmayağın. Gençler bizim için çok mühimdir. Gençler için güzel projelerimiz var. Lütfen kimse oturmasın evinde, kartını alsın. Ben de Muhami Metin Hüsamettin, iki yüz on yedi numaralı listenin adayıyım. Numaram da benim de teselsülüm yirmidir.